Bence az sonra olacak olan şey, şimdi ben de ortağımla bir sunum yapacağız dedi. Herkese merhaba. Arkadaşlar, ben az sonra bir iş görüşmesine gireceğim. Saat 9 gibi falan başlayacak görüşme. Ama benim soru işaretlerim var. Şimdi onları öncesinde söyleyeceğim. Sonrasında da video çekeceğim. Ne olduğunu anlatan bir video daha çekeceğim. Çünkü benim şu anda aklımda şöyle bir şey var. Bana bir görüşme talebi gönderdiler LinkedIn üzerinden. Ve ben de kabul ettim. Telefon numaramı yazdım, gönderdim onlara. Onlar da bana toplantı linkini attılar. Şimdi toplantı 9'da başlayacak. 8.55'te burada olun dediler. Valla şu anda hazırız. Ama şöyle bir problem var. İşin içeriğiyle ilgili çok net bir şey yok. Yani işte euro bazlı para kazanacaksınız. Ne iş yapacağınızla ilgili olarak da böyle çağrı merkezi ile satış arasında, hani sıcak satış değil de cold call satış arasında bir yerde gibi gözüküyor iş. Ben de home office çalışabileceğim bir iş beklentisindeyim. Çünkü yakın zamanda Allah nasip ederse yurt dışına taşınacağım. Taşınmadan önce bir 2-3 ay kendimi şey yapmak istiyorum. Hazırlamak istiyorum maddi olarak. Ben dedim ki hani neden olmasın, belki böyle bir şeyse olabilir diye. Ben başvurdum. Şimdi bana linki gönderdiler. Saat 9'a başlayacak dediler. Ve sonrasında ben şey dedim, hani 9'da birebir olarak başlıyoruz değil mi dedim. Adam da şey dedi. Daha önce birkaç görüşme daha olacağını ima etmişti zaten. O da dedi ki diğer adaylarla birlikte olacaksınız. Ondan sonra birebir görüşmeye alacağız dedi. Şimdi ben de şu an çaktı. Neden çaktı şimşekler? Çünkü ben daha önce benzeri bir şeyi yaşadım. Ben LinkedIn'de doğrudan bir iş ilanına başvurdum. Başvurduğum ilandan da bana geri dönüş yaptılar. Bir şey açtılar, toplantı açtılar. Bir baktım bir sürü aday var. Onlar bir sunum açtılar. Bir sunum tanıttılar. Az önce yaptığım mesajlaşmayı söyleyeceğim. Ben dedim ki ben mikrofonumu öncesinde test etmek istiyorum. Toplantıya girer girmez bir test etmeme müsaade ederseniz sevinirim dedim. Bilgisayarımın mikrofonu ile ilgili bir problem var. Diğer videolarda da görebilirsiniz. Lenovo SlimPad 3 mikrofon sorunum var benim. Mikrofonum bir çalışıyor bir çalışmıyor. Sürücüsünden kaynaklı galiba. Adam bana şunu söyledi ki mikrofonu test etmenize gerek yok. Biz öncesinde bir sunum yapacağız dedi. Ortağımla bir sunum yapacağız dedi. Bu ne biliyor musunuz? Bence az sonra olacak olan şey, bana bir ürün tanıtacaklar ve benden o ürünü pazarlamamı isteyecekler. Ya da daha kötüsü var. Biz sana bu ürünü verelim, ucuzdan verelim, sen sat diyecekler. Instagram'da yapıyorlar bunu mesela. Mesaj atıyor bana Zekeriya'nın kanalı için, YouTube kanalı veya şey için, Instagram şey için, sayfası için. Diyorlar ki işte merhaba, senin fotoğrafını biz bu sayfamızda paylaşmak istiyoruz. Ben direkt soruyorum, is it free? Kesinlikle free değil. Her zaman şey geliyor. Ondan sonra şu ürünü alman gerekiyor. Alırsan biz paylaşacağız videoyu. Ya da işte birisi şey gönderiyor. İşte mesela tasma yapan bir yer şey yapıyor. Diyor ki işte biz sana diyor şey yapalım, ürünü gönderelim ama ürünü sana %70 indirimle satacağız diyor. Yani ben ürünün etiket fiyatını bilmiyorum. Bana kim bilir kaça satıyor yani, onu da bilemiyorum. Aynı şeyi bunlar yapacaklar muhtemelen. Yapıyorlar diye tahmin ediyorum. Şimdi ben bir gireyim, ondan sonra görüşeceğiz.
Bilgileri daha
Ay evet öyle. Şu an mute'da. Bildiğin omega 3 satıyorlarmış. Ve firmaya baktım. Bahsettikleri firma işte Nasdaq'te falan filan diye bahsediyorlar. Firmaya baktım. Stock price'ları sürekli düşüyor. <laughs> Ya bunun neresini satarsın, ne yaparsın ya? Ve bayilik için konuşuyoruz arkadaşlar. Tabii ki doğru tahmin etmişim. Yani gerçekten şaka gibisiniz ya. Şaka gibisiniz. Birebir görüşme diye çağırıp böyle saçma sapan şeylerle niye oyalıyorsunuz? Şimdi mesaj atacağım ben çıkıyorum diye. Böyle bir şey kabul etmiyorum ben diye. Ben zaten böyle bir şey yapacak olsam giderim Avrupa'dan bir markanın, bir firmanın distribütörlüğünü alırım bir şekilde. Ortaya bir sermaye koyar. Tamam, giderim Watsons'ın, Gratis'in kapısında yatarım, o ürünü satarım. Ben senin ürününü senden 300 liraysa 150 liraya alıp birilerine, kişilere satmaya çalışayım. Ve bunu yaparken mesela şey yapıyor. Şimdi benim orada işsiz olduğumu görüyor. Nasıl oltacılık bu? Benim orada işsiz olduğumu görüyorsun sen. Onu görmene rağmen diyorsun ki ya dur ya diyorsun, ben şöyle bir deneyeyim. E tamam, güzel yapıyorsun, hoş yapıyorsun. Ama benim vaktimi boşa harcıyorsun. Ve benim umudumu boşa harcıyorsun. Beni sinirlendiriyorsun, kızdırıyorsun, üzüyorsun. Ben kısa dönem iş bakıyorum. Diyorum ki aa bak belki bu olabilir, hani satış tarzında bir iş galiba diyorum. Bir giriyorum işin içine bana bayilik vermeye çalışıyor. Bir giriyorum işin içine bana ürün satmaya çalışıyor. Kendisi ürün satmaya çalışıyor. Benden ürününü satmamı da istemiyor. Bu bana çok böyle oltacılık gibi geliyor. Ben tanımak istemiyorum senin ürününü. Ben öğrenmek istemiyorum senin ürününü. Ben böyle bir oltaya da gelmek istemiyorum. Neden beni oltaya alıyorsun? Ve böyle çok gizemli bir hava yaratıyorlar. Bu ikinci oldu benim. Artık çözdüm ben bunu. Bundan sonra bir üçüncüsü olmaz. Daha önce de bir yere başvurmuştum LinkedIn'den. Başvurduktan sonra böyle işte ya görüşmeyi şu saatte yapacağız dediler. Tamam dedim. Bir girdim yine 10 kişi var. Yani ben birebir görüşme diye giriyorum. Adam bana bayilik satmaya çalışıyor. Nasıl yani? Hani neden bunu baştan söylemiyorsun? Neden beni gerçekten oyalıyorsun yani? Kendin de oyalanıyorsun. Kendi umudun da boşa gidiyor. Bunu göze alıyorsun yani. O yüzden bana garip geliyor bu oltacılık olayları. Bu son zamanlarda biraz moda oldu. Böyle boşta olan insanlara bilerek yapıyorlar bunu. Belki bir şekilde hani şey yaparız diye. 10 tane de ürün satsa o satmış oluyor günün sonunda. Bir saadet zinciri gibi yurt dışı kaynaklı bir firmanın ürününü Türkiye'ye getiriyor bu. Ya da getirmeyi taahhüt ediyor firmaya. Kendisi bana satıyor. Bana sattığından kendi komisyonunu alıyor vesaire vesaire. Yani örnek verecek olursam işte Türkiye'de Ziyaja, Jaya ürünlerini görmüşsünüzdür. Bu ürünler mesela yurt dışında Polonya'da 3-4 zloty falan. Gerçekten toptan aldığınızda o yüz temizleme jellerini falan 4 zloty'ye 5 zloty'ye alabiliyorsunuz. Ve Türkiye'ye getirdiğinizde çok daha fazlasına satıyorsunuz tabii ki. Aradaki distribütörlüğünü yapan firma da güzel bir para alıyor. Bunlar da bunu yapıyor aslında. Aradaki o distribütör bunlar. Türkiye'ye gümrükleyip getiriyorlar. Getirdikten sonra Allah kerim hani kime tutturursak. <laughs> Omega 3 satacağım bir de yani bu yaştan <laughs> sonra bununla mı uğraşacağım ben yani? Bayiliğini alacağım falan. Omega 3'ü de kendim satmıyorum. Kendim onlar için satmıyorum. Kendim alıyorum bayiliğini. Kendi dükkanımı açıyorum, öyle satıyorum yani. Omega 3 mü satacağım yani? Bunun da sonu gelecek. Böyle bir anda bırakılıverecek yani. Düşünsenize 10 sene önceki sağlık trendlerini. Şu anda piu, uçtular. Bu haplarla sağlığı sağlama hastalığı diyeyim ben buna. Bunu ne zaman bırakacaklar? Bence çok yakında bırakılacak bu da. Dolayısıyla bunun hiçbir <laughs> geleceği yok. Benim gözümde yok yani şahsen. Hele ben bir de Egeliyim. Benim için öyle magnezyumu haptan almak, yok efendim D vitaminini haptan almak falan çok absürt şeyler. Çok absürt şeyler. Yani ben hayatta vermem öyle bir parayı ona. Benim vermediğimi kimse <laughs> vermez diye düşündüğüm için ben hiçbir şekilde yapmam o işi. Dolayısıyla ben böyle şeylere çok kızıyorum. İnsanların umuduyla oynanmasına çok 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 kızıyorum. Ve yine elim boş dönüyorum. Önümüzdeki 3 ayı geçireceğim bir iş bulmam lazım. 2 saatten fazla çalışmayacağım bir iş bulmam <laughs> lazım. Bunu nasıl yapacağım çok merak ediyorum. Ve ben bu konuda inanılmaz derecede dürüst davranıyorum insanlara. Diyorum ki hani benim 3 ay içerisinde gitmem gibi bir durum söz konusu. O yüzden ben 3 ay çalışabilirim diye baştan söylüyorum. Başkası olsa yapmaz. Niye yapsın? 3 ay çalış, paranı al. Ne kadar alıyorsun işte 70 bin, 80 bin ne alıyorsan. Hoşça kal, bay bay deyip git. Yani sonuçta 3 ay 240-250 bin lira para kazanacaksın gibi düşünüyor herkes. Ben öyle düşünmüyorum. İşte böyle <laughs> düşünmediğim için ben birazcık saftirik kalıyorum galiba. Ah, eller boş. Yapacak bir şey yok. Rabbim vardır bir nasibi. Göreceğiz bakalım. Vardır yani. Benim hikayem buralara geldiyse ben hiçbir zaman elim boş dönmedim. Rabbim bir günde elimi boş bırakmadı. O yüzden vardır bir bildiği. Ona inanıyorum, ona güveniyorum. İşte hep oltacı zaten. <laughs> Kendinize iyi bakın, esenlikle kalın, oltalara gelmeyin. Hoşça kalın.